Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Skin Club'dayız. Siz de siteye gelmek için açıklama ve yorumlardaki sabitlenmiş linke tıklayarak siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki artı butonunu tıklayarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp para yatırdığınızda para yatırma bonusunuzu alabilirsiniz. Her video için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. O linkten siteye giriş yapıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, on bin beş yüz yetmiş altı dolarla Skin Club'da bugün dolu dolu neler yapacağız hep beraber bakalım. Karşımızda etkinlik sayfası var. on iki günü kalmış. Siz de günü bitmeden şansınızı deneyebilirsiniz. iki bin yedi yüz dokuz tane tokenim var. Ne açabiliriz? iki bin, iki bin, iki bin. Ee, kasa mı açsam? Item alayım. Yok, bakiye de var. Tamam, şöyle bir kasa buradan. Bir de şuradan deneyelim. Şöyle şundan bir açalım. Bakalım buradan ne verecek bize. Hiç belli olmuyor abi. Bazen çok iyi veriyor. Famas geldi. otuz sekiz dolar. Güzel. Ee, öteki kasa hangisiydi ya? Şundan aldım değil mi? Dur bir tane daha alalım. Hem de açalım. İkili almıştım. Toplam şöyle bakalım ne geliyor buradan. on dolar, yetmiş, seksen, bin beş yüz on bire kadar verebilir. Şansı yüzde sıfır elli. <laughs> Ne gelir? on dolar gelir. Sıkıntı yok. Gayet ücretsiz aldığımız bir kasa. Şimdi kendi işimize dönebiliriz. Günlük ücretsiz kasalarınız var. Açabilirsiniz. Ben şimdilik açmayacağım. Belki bir sonrakinde göstermek için açarım. Şu Sensus kasasını çok sevdim. Belli etmiyor ama bence güzel şeyler veriyor. Ee, üçlü açalım bakalım. Ne gelecek? Üç tane drop gelirmiş yan yana. <laughs> Yapma be. Toplam yetmiş yedi dolar. Düşük çıkarttık bu sefer. Armory kasalarına gerek yok. Bir tane. Birkaç tane royalty açalım. Çoktandır açmıyorum. Üçlü açalım. Eskiden çok açıyordum. Sonra baktım bozuldu, vazgeçtim. Açmıyorum o yüzden. Evet, buradan bir bıçak yüz altmış üç dolar almış olduk ama çok da iyi değil. Şaşırttı ama beni, çoktandır vermiyor. Midnight Horror Witch Potion. Şundan alalım bir tane. Deneyelim bakalım.
Savaşa gideceğim de o yüzden paramı harcamıyorum. Şu sağlam bir savaş yapalım istiyorum. Gene mi FAMAS geldi? altmış dokuz dolar. Tamam, sıkıntı yok. Hadi gidelim o zaman. Gidelim savaşa. Bakalım. Bugün çılgınlıklar yapalım. Nasıl? Crazy modda oynayalım. Deneme yapmak istiyorum ya. beş tane Maze Trip. Koyalım bakalım. Biraz çekişmeli olsun. Crazy modda. Drop olsun. <laughs> Merak ettim ne olacak. Ee, botlarla olsun. Bakalım beş bin dolarlık Crazy mod ne getirecek bize. Evet, şu an yüksek gidiyoruz. Güzel. Güzel. Ah, o bozdu işte. O şu an çok bozdu. Son kasa. Vallahi herhalde Chicken aldı. Aa, Thanos almış. on dört bin sekiz yüz altmış yedi dolar. Alsaydık çok iyi değil miydi? Bu arada beş bin yüz seksen üç <laughs> dolarım kaldı. Ee, hemen toparlamamız lazım. Şöyle tekrar savaş oluşturacağım. Denemek için yapmıştım onu. Siz denemeyin. Yani siz yapmayın diye ben sizin yerinize denemiş oldum. Evet, şimdi Overtimes kasasından giriyoruz. dört, beş, altı tane koydum. Bakalım sharing modda oynayacağım. Ya da önce normal modda oynayayım. Droplu olsun. Modlarla başlayalım. İki kişi yeterli şimdilik. Bakalım dokuz yüz dolar verdim. Şans hangimizdeyse ona gider. seksen iki dolarla başladık. Overtimes kasasını tek koymuyordum. Güzel. iki tane attı. Full enjektör bende derken Vulkan geldi. Güzel. Arkasından ne gelecek? Yine bende olduğunu düşünüyorum. Son kasa. Allah. Güzel. bin dokuz yüz yirmi iki. Gayet güzel. Şöyle satalım. Devam edelim. Bir kasa savaşı daha. Yani kasa koymadık. Bu sefer hangisi? Diamond kasasından dört tane koyuyorum. altı yüz yirmi. Sharing modda oynayacağım.
dört kişilik. Bakalım buradan ne alırız. beş bin dolar çok kötü gitti ama. Adam on dört bin dolar aldı ya bot. Evet, şu an sharing modda oynuyorum. dört kişilik. Bir bıçak var bende, yüz yirmi dört dolar. Hadi son kasa. Yani verdiğimi kurtarabilir miyim? Mümkün değil. Montajı çıktı. Onunki iyiydi. Benimki çok iyi değil. Evet, dört yüz yirmi altı dolar. Tamam, bunu da satalım. Sıkıntı yok. altı bin dolarımız hala duruyor. Şöyle takasa gidelim. Elimizde item var. Şunları tek parça yapalım. üç yüz elli dokuz dolarmış. Var mı üç yüz elli sekiz? Güzel bir Marble Fade varmış. Bu olur. Evet. Upgrade'e gidelim. Marble Fade'imize beş katı diyelim. Alır mıyım? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Alamadık ama. Biraz daha hızlı olsa yakındık. <laughs> yüzde on yedi şansa. Sıkıntı yok. Bugün tehlikeli oynadık. Zaten baştan belliydi. Kısmet diyelim. Bazen olmuyor. Şansınızı çok zorlamamak gerekiyor. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar hatırlatalım. Siteye gelmek için açıklamaya promosyonlu link bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.